seksen bir ilimizde gelen bütün talepler birebir incelenerek sahiplendirme işlemi yapılıyor.
Bugün çıkacak atlarımız ilk etapta İstanbul Üniversitesi At Antrenörlüğü bölümüne gönderiliyor. Atların daha önceden çıkmadan, adadan çıkmadan önce Ruam'la alakalı Mallein testleri de yapılmış oldu. Tam bu testler tamamlandı, sonuçları tekrar alındı ve adadan çıkışı gerçekleştiriliyor şu anda.
Bu hayvanlara hayvan refahı çerçevesinde e, muamele edileceği, uygun ortamlarda barındırılacağı, beslemesine sağlanacağı, hayvanlara eziyet etmeyeceğine ve satmayacağına dair uygun taahhütle biz bu e, atları sahiplendiriyoruz. Tarım İl Müdürlükleri tarafından verilen hayvanlar belirli periyotlarla hem sağlık taramalarının yapıldı, yapılıp yapılmadığı hem de taahhüde uygun e, şekilde davranılıp davranılmadığı konusunda incelemelerde bulunacaklar.